Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle BRAWL STARS TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar. <clears throat> BRAWL STARS TikTok videolarını biliyorsunuz ki ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. Artık ne çekeceğimi şaşırdım. Ne video çekeceğimi falan. Neyse, videolarımızı da elinden izliyoruz. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hemen ilk videomuza başlayalım. Sesini açayım sizin için. Bu Larin mi? Evet, Larin. Güzel Piper oynuyordu. <clears throat>
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Aga be.
Benim prens olmam için bir prensesle evlenmeme gerek yok. Babam zaten kral.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin.
Doğru söylüyor.
Bomboş bir adamım. Gerçekten öyle.
Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
Ne alaka?
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
5 dakika sonra. Arkadaşlar, bu videoyu beğenen, kanala abone olan ve bildirim zillerini açan kişilere inşallah istediği efsanevi ya da istediği karakter çıkar. Amin. Videomuza devam edelim. Barley. Normalde Mortis'in menzili Dynamike'ı görünce. Cini senin ultin ne işe yarıyor? Çek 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 çek. Benim takım arkadaşım öldürdü. Ben. Ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey diyeceğim. Onu oraya iterken meteor düşüyor, bir tane daha vuruyor, ölüyor.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Hepsini aldı. <laughs>
Gece gündüz konuştuğun insanla aniden bir yabancılaşmak.
Her yer karanlık ama
Bunun hiçbir tarafını anlamadım arkadaşlar ama anlamlı bir şey değil yani.
bana dünya yalan ama.
Ne yazıyor orada ya? Peodit. 10.
Bebeğim, Osmanlı bile senin kadar tarih yazmadı. Ne bu böyle her hafta biyografine yeni bir tarih?
Her gün herhalde tarih buluyormuş. Anlamadım ama.
Bir kızın kalbini önce babası kırar, sonra da sevdiği adam. Bundan sonrasının da bir önemi yok zaten.
Baba bak bu masalım güzel mi?
Aga be.
Bir yanlışım olduğunda göz
Karşında ne dans ediyorsun Ajan P'nin? Bom. İyi keskin nişancı. Tek atıyor bazılarına.
Gökhan, o elindeki sopa ne lan? Birinin canı zopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim. Aa, aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan? Yok abi, mesele şap.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Böyle aksiyon çıktığı zamanlar genellikle kavgaya gider misiniz? Yoksa kavgaya gidip izler misiniz? Bunu yorumlara yazın. Devam edelim videomuza.
Ha, aferin. Zaten delikanlılar işlerini de tek başına halleder. Dikkat et ama.
Biz dikkat etmeyiz abi, dikkat çekeriz.
Of. İyiymiş. Ortaya geldiler. Aha. Server error verdi.
Bir gün orada durursun, bir gün orada, bir gün orada, bir gün orada. Terazisin oğlum sen.
<laughs> Terazisin. Bu ne? Karanlık oldu şimdi ekran. Heh. Search. Kızlar sizi sesleniyorum. Erkeklerin de kalbi var.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var. Ne dediklerinizi etiketleyin diyor. Ne alaka? İki kişi var. Kırmızı savaşçı. Ha, anladım. Leon'la Nita sevgili zaten, biliyorum bunu.
Ben sana gelemem ben. Öperim seni, sana doyamam ben.
Ne alaka? Aha. Rico şov mu? Şov yapıyor Rico. Her zamanki hali. Ulti doldurdu. Of, iki kişi aynı anda oldu. Bu GTA 5 değil mi lan?
Showtime.
Bu GTA 5 değil mi? Hakikaten GTA 5. Neyse arkadaşlar, videomuz da buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bay bay.